Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Asus'un R O G Strix GeForce R T X üç bin yetmiş Gaming O C Edition ekran kartlarını kutusundan çıkartacağız.
İsmi doğru mu söyledin hiçbir fikrim yok Recep ama gel kutusundan <laughs> çıkartalım çünkü çok güzel bir kart. Hepimizin almak istediği ekran kartlarından bir tanesi. P C oyunculuğunun iki bin yirminin sonlarına geldiğimiz şu döneminde en çok beklediği kart. Bunu zaten aynısını aslında bunun Nvidia Founders Edition'da söylemiştim. O kart Türkiye'de satılmıyor ama üç fanlı taş gibi R O G Strix sürümü karşımızda. Kutusundan çıkartıp hem kutu içeriğine bakacağız hem de bir soğutmasına ilk göz atacağız. Ardından ne yapacağız? Ardından inceleyeceğiz tabii.
Kesinlikle testlerde R T X iki bin seksen Ti ile karşılaştırabiliriz.
Evet Recep, şurayı bir açalım istersen. Şurasına bir bant koymuşlar.
Hemen falçatamızı alalım ve şuraya bir çizik atalım Ali Bey.
Bakalım.
Başarılı gibi.
Başarılı, güzel. Ya şimdi O C Edition ya da O C olmayan Edition üç bin yetmiş bulmak bile e, biraz şans işi olacak başlarda ama alabiliyorsanız O C Edition'lardaki daha yüksek frekanslar her zaman için her nesilde ekstra bir şeyler sunuyor. Kartı nasıl çıkartacaksınız? Önce şu dış şeyden bir kurtaracağız.
Evet.
Yine ben düşüreyim Recep istiyorsan.
Şöyle yardımcı olayım.
Dış kılıf çıktı.
Strix yazısını görüyorsunuz. Bu şekilde açıyoruz ve devasa kartımız ortaya çıkıyor gibi.
Oo, bayağı devasa Recep. Hani kartı sana vereyim. Bir tart elinde hissedeceksin zaten.
Bu artık bambaşka bir seviyeye doğru gidiyor Ali. Soğutma artık kartın devasa bir kısmını oluşturmaya başladı. Bu daha önce incelediğimiz kartların aksine iki nokta dokuz slotluk bir soğutmaya sahip. Daha önce incelediğimiz kartlar iki nokta beş, iki nokta yedi slottu. Burada artık yepyeni bir seviyeye geçmiş Asus.
üç slot diyorduk. Tam olarak üç yapsınlar. Rahat edelim. Aradaki <laughs> onda birlik slota ihtiyaç yok zaten. Oraya bir şey takamıyoruz. Soğutmayı daha da niye abartıyorlar diyeceksiniz. Soğutabiliyorlar. Bunun yarısı kadar soğutmayla da bu kartı sessiz ve serin çalıştırabilirler ama her seferinde ben görüyorum gelen materyallerde sessizlik seviyesini daha da arttırdık. Termalleri daha da iyileştirdik diyor ve kutunun içerisinden böyle güzel kutu içeriği çıkıyor. Hız aşırtma, heat dissipation, böyle bir karne gibi, not gibi bir şey yapmışlar. Bir de şöyle bir şey çıktı kutunun içerisinden Recep. Bu nedir? Bir anahtarlık vermişler. Cetvel anahtarlık galiba.
Ali, P C B'den kesim cetvel yapmışlar. Böyle atraksiyonlu güzel bir şey olmuş.
Güzel olmuş. Gayet güzel olmuş. Burada da kablo toplayıcıları var. Şimdi bu kartın ilginç birkaç tane özelliğini söyleyeyim. İnceleme öncesinde özellikle paylaşabileceğim. Bunu da kapatmak vakit alacak. Boş ver. En iyisi şu üzerindeki kısım özellikle R G B adreslenebilir. Arka tarafta H D M I iki nokta bir portları var. Paslanmaz çelik bir arka taraf kullanmışlar. Özellikle P C B'yi sağlamlaştırsın diye arada kullandıkları parça var.
Burada özellikle yeni fanların ortadaki ters yönde dönüyor. Bu iki tane fan farklı yönde dönüyor. Bir R O G Strix tasarımında bir yenilikler görüyoruz, değişiklikler görüyoruz. Bir de daha önceki kartlarda yine gördüğümüz şurada bir yerlerde olması lazım. Heh, bulabilirsem Fan Connect teknolojisi var. Kasanın fanlarını bağlayıp eşleyebiliyorsun.
Evet, kasa fanları ekran kartının sıcaklığına göre çalışabiliyor böylece.
Evet, yani ilginç güzel özellikleri var R O G Strix modelinde ama en ilginçlerinden bir tanesi burada iki tane sekiz pin güç bağlantısı var. Yani güç kaynağı yetirme yetirmeme konusunda sorun gelecek, yine sorular gelecek. E, üç bin yetmişte iki bin yetmiştekine göre performans wattlar sorulacak, diğer detaylar sorulacak. Hepsini yanıtlayacağız. Şu arka kısmı da bir açıklayalım istersen inceleme öncesinde.
Evet, fan buradan havayı üflüyor ve hava burada sıkışmadan arkadan devam ediyor.
Arka tarafta burada güç tasarımını da kolayca görebiliyoruz. Jelatinini de soyalım istersen, bir kartın kendi görünümü ortaya çıksın Recep. Buyur.
Evet.
Jelatin soyma ritüeli de tamamlandı böylece. GeForce R T X yazısıyla olmayan S L I bağlantısıyla artık üç bin yetmişlerde bulunmayan S L I bağlantısı yuvasının boşluğunu burada görüyorum. Bazen de özlüyorum Recep.
Evet, S L I devrenin kapandığını belirttik. Şu anda tek destekleyen ekran kartı var S L I üç bin serisinde, o da üç bin doksan.
Evet, incelemede neleri görmek istiyorsunuz? Hangi oyunları yapalım? Biz zaten başlamış olacağız büyük olasılıkla. Hepsini yetiştiremeyiz ama yorumlardan gelenleri olmadı sonraki videolar için değerlendiriyoruz. O yüzden yorumlarda lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Jelatinleri de soy soy bitmiyor Recep. Daha çok üzerinde jelatin var, soyulacak. İstersen bunları tamamını bitirelim. Artık sisteme takıp testlere bir yandan başlayalım.
Evet Ali, son olarak o jelatini soyduğum kısımda bir de BIOS anahtarı var. Kartın bir performans bir de quiet, yani performans ve sessiz modu var. Bu iki mod arasında kartın sessizliği değişiyor, onu da ekleyelim.
Termal değerler de değişiyor. beş derecelik bir fark olması gerekiyor ama incelemeyi vermek üzereyiz biraz daha <laughs> devam edersek. O yüzden diyorum incelemede görüşmek üzere. Siz bu videoyu izlerken biz incelemeyi devam ettiriyor olacağız. Hatta belki de bitirmiş olacağız.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.